Herkese merhaba. Bugün beraber 5 saat boyunca KPSS çalışıyoruz. İlk önce paragrafla başlıyorum. Paragrafta çoklu sorularda ben sürekli paragrafı geri dönüp duruyorum. Tekrar tekrar okuyup zaman kaybediyorum. Bunun farklı bir çözüm yolu var mı acaba?
20 soru çözdüm. 3 yanlışım çıktı.
Tümleç diyebilir, zarf tümleci diyebilir vesaire vesaire vesaire. Bu şekilde işi karıştırabilir. Yani cümlenin ögeleriyle neyi birleştirebilir? Bu
Dil bilgisinde bütün konuları tek bir not halinde toplamak istiyorum. Böyle özet bir şekilde kısa kısa yazıyorum bütün konuları. Problemler için Mehmet Bilge Yıldız'ın 7 Adımda Problemler kitabını kullanıyorum öncelikle.
Olayı bitiriyorum. Anlaştık mı? 6'şarlı koyunca 2 dal boş kalmış. Eksi 2 yaptım. Kurmak kadar çözmek de önemli.
Yani bence matematiğim kötü. Orta seviye diyebilir miyim bilmiyorum ama ortaya yakın diyebilirim.
13. derse kadar bitirdim. Son 3 ders kaldı. Sonra birinci adım bitecek. 4 saat oldu. Şimdi yemek molasına gidiyorum.
Ve Yakup Çelebi benim tarihte çok üzüldüğüm adamlardan biri.
Tarihte Osmanlı kuruluşunun birinci videosunu izliyorum.
Hatta ben size bir şey söyleyeyim, Birinci Murat'ın kendisinden sonra geçmesini istediği Yıldırım değildir.
Ama devamını çekmemişim. En son 5 saat oldu.
Ama Yakup'a hani şey safra nasip olmadı. Doğal olarak şey denildi.